İşte bedas. Bundan olmuş torunum duracak. Mısır'ı nasıl sıkı ekiyorlar görüyor musun? Niye sıkı ekiyorlar biliyor musun?
Niye?
Yeşilinden faydalanmak için. Serpme ekiyorlar, kesiyorlar bunu.
Sılajlık mı?
Yani sılajda değil, önlerine atıyorlar. Bak bak biçmiş bak görüyor musun?
He.
Biçiyor malın önüne atıyor. Yani den aramıyor, yeşil yedi.
He, dene yok.
Yok den olmaz zaten. Sıkılığı görmüyor musun?
Ot niyetine mi?
Tabii. Selamünaleyküm Erdal.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Hayırlı işler kardeş.
Eyvallah abi.
Kardeş ne var ne yok gel.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Köpek.
Aleykümselam hoş geldin.
Sağ olasın.
Köpek sadık dosttur.
Evet aynen.
Isırmaz da.
Şimdi
Yok yok.
köpekle ben de öyle. Köpeğin yanında olduğu zaman kendime ayrı bir güç hissediyorum. Maddi değil, manevi güç.
Aynı ya, yanında ses oluyor da.
Yanımda seviyorum, koynuma yağlıyorum. Şimdi bağladım onu, mal da yok. Gözüme bakıyor.
<laughs>
Oğlum yok diyorum artık. Açıyorum bu sefer de bağlanmaya gelmiyor.
Aynen. Bu rahatlığa alıştı.
Alışmış ya rahatlığa.
Bu da öyle.
Anam kendini yerden yere vuruyor.
Bağda durmuyor hiç.
Erdal ben hiç gördüydün mü kardeş? Şuralarda biz seninle motor sürerken
Yok. He he. Sen motorla gezen sen mi?
he he ben geziyorum ya.
He. Geçen sene hatta Bahar'ın hatta çeşmenin orada sorduydun sen.
He he. Sordum kaç onu ben sen tanıyorum tanımaz mıyım?
He he he.
Burası senin he mi?
Aynen.
Bu şey kimin bura?
Burası da benim.
Orayı biçip biçip önüne atıyorsun değil mi?
Şimdi buraya başlamadım. Başka yerde var. Öyle yapıyorum. Şimdi yarın bir günde oraya bir vereceğim.
Şimdi burayı e, böyle sık ekiyorsunuz yeşiline yararlanmak için.
Hayvanlar işte de görüyorum sağda solda ot yok.
He yani şey yok yok güzel güzel.
Şimdi
Hanesiyle hiç işiniz yok.
Yok.
sılajla yapıyoruz da bunları çayırdan sonra mesela yulaf ekledim burayı.
Ee, ya bunlar burada bunlar burada meşhur şey mısır mısırı biçip malın önüne atmak meşhur.
Yulaf aldıktan sonra bunu şey yaptım. Aynen mısır. Mısır meşhur. Aynen öyle.
Bizim orada bir tarla var. Bunun park yeri. Aynı onu yapacaksın işte bak. Oraya mısır ekeceksin, suyu bol ya.
He ya.
Yapıp biçip biçip.
Beş dönüm. Bura ne kadar abi?
<coughs> Dört tane var burası işte.
Bizim orada altı dönüm.
Biçilmiş yerde.
Altı dönümden var ya dünyanın malı doyar.
Doyar tabii ya.
Heh. Oraya aslında ne yapacağım biliyor musun?
Doyar.
Karışık yapacaksın. Sadece mısır da değil. Suyu bol. Kendi tarlanın içinde suyu var.
Hmm.
Kimsenin işi yok elektriğinin. Basıyorsun. Erdal'ım hangilerini satacaksın?
İyi oluyor ya.
Anguslar ne yer bunu emi?
<coughs> Hepsi iyi. Hepsi iyi.
Burayı sulayamıyor musun Erdal?
Suluyorum abi. Motordan suladım.
Burayı burayı.
Burayı da suluyorum. Hemen abi buradan su İyi. Bu durmaktan ağrı.
Motora mı basıyorsun?
He.
<laughs> Erdal abi burayı elektrikli çit yapsan da günlük bir metre iki metre ileriye alsan olmaz mı abi?
Elektrikli şey var. Çit var da o domuz için bak şurada içerideler.
Ya şimdi burada şimdi mallar şimdi her yerde geziyor ya, otu öldürüyorlar onun için diyor.
Öbür tarafta da az çok teli kırarlar.
He.
Var. Domuz şeyi baksana. E ne kadar şunlar abi. Şu ikisi.
O kuzlacı herhalde.
Yok değil.
Kısır mı o?
Hı hı. Değil değil.
O da kısır o da.
Bu da bu da bu.
Ee, onlar niye kısır kalmış?
Bu şey yapacağım, satacağım diye çekmedim. O şey değil. Dişi aç.
Ee, ben.
Öbürü de öyle gelmedi.
Ee,
Bu on yedi on sekiz gün hiç çekmiyor.
hangisi?
Abi sabah.
E niye ne güzel tohumluk ya.
Abi ahırda yerim yok benim. Ahırım ufak.
Ama genç inek daha.
Genç orta yaş.
Daha yaşlarını ver şey yapaydın. Ha mesela şu.
Bu arkadaki bundan küçük.
Belli boynuzları biraz büyük ama kendi vücut yapısı iyi. Bu ikisi var.
Bu ikisi.
Çekiyor mu?
He. Erdal abi bunun memelerde sıkıntı var mı abi?
Var bir tanesi şey, sıkıntı. Öbüründe de var bir tanesi.
He.
Onlar sağlıyor mu ki?
Sen o yüzden ayırmıyorsun değil mi?
Danalar emiyor, ben hiç almıyorum. Nasıl?
O yüzden tohumla ayırmıyorsun değil mi?
Yok, diğerlerinde de var mesela. Bunda da var. İleriki sene nazara inanmazdım öyle. Nazara, nazara geldiler. Abi dört tane inen memeleri bunun, bunun, bunun. Fıstık gibiydim. Eve giderken akşamına malları doyurduk böyle. Hoca birisi.
He.
Malların memeleri ne kadar güzel, ne kadar sütlü gibi torbası morbası var. Bu sene dört tane hayvanın birer tane memesi kör oldu.
Çatlattı hemen.
Çatladı, nazarı değil.
Ya.
Diğerlerini de kurtarıncaya kadar.
Bunun sağ memesi mi? Sol memesi.
Yok bak sol arka. Baktığım bu değil.
Biliyorum biliyorum ha.
Ha, bu arkadaki onun da bak.
Bizim memeyle bir memeyle bir işimiz yok da meme meme yok.
Benim danalar yemeği. Ben hiç almıyorum.
Keşke hepsi kör olsa.
Sana meme, meme iltihap yaptı mı kötü işte. Ateşliyor.
Hı.
Erkek dana bu mu?
Erkek dana birisi bu. Birisi bu. Bu sekiz aylık, bu dokuz aylık.
Bunlar hala emer mi?
Emiye.
Faydası var mı?
Emmenin faydası olmaz olur mu abi ya?
Bunda bir dana var da. Üç tane ineği emiyor bunun. Bunun bir danası var.
Hı.
on beş litre rahat emiyor abi günlük.
<laughs> Peki bu değil mi?
Ha.
Bu nasıl emiyor ya?
Vallahi niye?
Emer emer.
Hani işte anası yanında akşama kadar.
Hangi anası?
Canı çek hangisi anası? Ha hemen abi burada.
Şu.
Hemen hemen. Canı çek istemiyor.
İki, iki de kısırlar mı?
Bir tane de düve, şu kırmızı düve.
Ha şu. Bu öyle geldi mi hiç?
Yok abi daha değil. Bana daha o yedi sekiz aylık dana.
Ya geliyor, erken geliyor. Biraz tavlı oluyor.
Hmm.
Bizim şeyin Arif abinin buza dokuz aylık gebe.
Vallahi Allah.
He. Daha kendi dana.
Ne daha dana daha ya ben zaten on dört on beş aylık olmadan çekmiyorum da o dana.
Abi böyle anasını emince çok geç öyle geliyor diyorlar, öyle mi?
Biraz şeyi var.
Hmm.
Daha hayvandan hayvana da değişiyor mesela bak bu dokuz aylık daha hala en iyi. Annesi üç dört aylık yüklü.
Sen bunlara ne bu? Tohumlama mı yapıyorsun?
Tohumlama.
Kim yapıyor bunları?
Bunlara kaya, kaya var tanırsınız. Engin'in yanında çalışan.
Bu adamı kaybetme. Çok güzel dana yaptırıyor.
Hmm.
Şöyle renk önemli değil. Biraz açık yaptırıyor ama çok güzel maşallah sübhanallah.
Danalar güzel abi. Şeyleri iyi aynen. Ben yıllardan beri ona şey yapıyorum.
Mesela şu düğeleri görüyor musun? Maşallah sübhanallah.
Evet.
Mesela
Bunlar ufak da beş altı ay aylık bunlar.
belli belli belli. Çok güzel. Yani hayvanların aşırı maşallah. Tam istediğimiz hayvanlar, tamam mı?
Aynen. Tam bizim buraların şeyi abi.
Yani simentalın on türlüsü yirmi türlüsü var ya.
Evet.
Hem bilmiyorum sütler nasıl olur? Süt fazla vermez değil mi bunlar?
Normal abi, aşırı sütlü değil.
Vermez. Önemli değil ki süt ya. Zaten aha dana emdir yeter.
Yok ben zaten aynen.
Süt zaten para etmiyor ki.
Yok canım ben kaç yıllardan beri hiç bir tane bir kilo süt satmışlığım yoktur benim.
Vallahi.
Vallahi bak. Bak.
Kendi evine olsun yeter.
Kendi evime danalara. dokuz aylık daha emiyor bak hayvan.
Abi zaten süt için bu işi yapacaksan yandın abi. Danalar emsin, hiç gerek yok.
Yok danaymışsın aynen öyle ya.
Süt alacaksın, et olsun.
Bundan şey yapacağıma danadan faydalanıyorum.
Tabii canım. E şimdi bunu emdirmesen misal veriyorum he, böyle olmaz abi, böyle olur abi.
Bu kadar olmuyor. Olmuyor. Yani.
Bundan bunun arasında da bugün kırk elli lira fark oynar.
Aynen, aynen. Aynen öyle.
Mal da mazlum maşallah abi.
He, gidemezdim. Öyle şeyler yok.
Severek mi büyüttün bunları?
Aynen öyle. Ben çok severim böyle şeyleri. Hayvanı.
Adamın sırtında gezdirir bu.
Akşamının gittiği zaman hemen hemen fırçayı alırım. Elime bir şey, kova yem alırım.
He, kaşı. Kaşırsın he mi?
Bağlamadan, annesini şey yapmadan, normal yemini vermeden biraz önce şey yaptırırım onu.
Erdal hangi eklersin? Biri bu. Ha biri o.
Biri ön, biri de bu arkadaki.
He.
Üst tarafı.
Bunun kaç memesi çalışıyor?
Bir abi. Şey, bir tanesi.
Öndeki.
Heh, belli baksana yani.
Onun da bir tanesi var. Onun da bir var.
Ne koydu bunların piyasaya kardeş? Ben bilmiyorum. Pazara gitmedim falan deme. Neyse söyleyeyim.
He? Yok abi çok takip ediyorum ben sağdan soldan.
Ya önemli değil. Yani adama gidiyorum, bizi çağırıyor.
He.
Ya siz ne diyorsunuz? Ben hiç bilmiyorum piyasayı.
Hmm.
En son sıkışınca bir para diyor. Nasıl öğrendin diyorum piyasayı bak. İki dakikada öğrendin.
Ya piyasa piyasa şey yapılıyor abi, anlaşılıyor.
Ne dedin şimdi bunlar Erdal?
Abi ikisini yüz yirmişer diyorum bunu ineklere.
Hadi. Tamam.
Büyük yavruya yüz elli diyorum.
Ha tamam.
Öbürüne yüz otuz diyorum.
Düğe, düğe de yüz lira.
Düveye de, düveye de aynen öyle diyorum.
Şimdi paramız az. Bizi malın <coughs> birazını alsak, birazını da paramız gelince alsak olur mu?
Ne zaman gelecek para?
Paramızda sıkıntı yok. Her zaman geliyor da. Şimdi
Şimdi para bana da lazım.
ne zamana lazım?
Şimdi on beş, ben arabayı değiştirdim. Kötü Burat'ı vardı, sattım.
Hmm.
Bugün ayın kaçı?
Bugün ayın yirmi sekizi.
yirmi sekizi.
yirmi sekizi.
Yani ay on beşine şeyi var.
yirmi, yirmisine sana parasını çekip çek versem olur mu?
Ödemem var benim. Ya çeki şey yapmam abi ben. Çekten mekten anlamam.
Abi sen kime, sen şeyden almadın mı galeriden?
Neyi?
Arabayı kimden aldın?
Ben elden borçlandım. Galerinin parasını verdim.
Tamam, tamam iyi. Borçlandıysan yirmisinde, yirmisinde paramız var.
Elden borçlandım yani.
Mal sende dursun isterse olduğu kadar verek. Ha git Sulova'ya sor, Apogil'e sor, Türkiye'ye sor, dünyaya sor. Herkes bizi tanır. Ha biz de bunları götürüyor. Şimdi bizim anguzlar var gelecek, onu bekliyor. Ona para yatırdık bir buçuk trilyon.
Hmm.
Ya bizi mahvetti. Ne manguzları veriyorlar, ne paramızı veriyorlar. Pazarlar kapalı diye anguzları sevk vermediler. dört beş ay parayı boşu boşuna yatıyor da.
Allah Allah.
Vallahi sen şimdi o düğe bize gelmez. Niye gelmez? Düğe o kaliteli düğe. Sen onu malın içinde tut. Yazık, biz onu öldürmeyek.
Abi kaliteli diyor da benim yerim sıkıntı.
Ya yerinde <clears throat>
Daha ufak danaları böyle şimdi şeye kadar yerim yok.
yerinde şimdi biz biz düğen çok kaliteli. Yazık.
Daha düğem çok güzel.
Yazık o düğene. Ve danaları ver. Bunları da yirmisinde gerek pazarlığını yapak. Danaları iste. Danaların parasını ödeyek.
Danaları damızlık diyerek şey yapacağım abi.
Tosunları diyorum, tosunları. Ben danalarını demiyorum bunları.
He he dişleri de şey yapacağım.
Ha, onları diyorum. Onların parasını ödeyek. Onlara bir şey de.
Abi şey diyeceğim dedim zaten bunlar da diyecek.
Heh.
Bunlara şey yap bak bunlar şey yaparsa tamam parasını dediğim gibi on beş yirmi onları ineklerinkini şey yaparım.
Ya oğlum abi paramız yok. Tamam, sıkıntı yok.
Dururuz ama danalarınkini
Ama o düğeyi alamam. Düğe çünkü düğeyi ben öldürmem lazım. Onu da yazık o düğeye. Öldürecek bir düğe değil.
sen ne yaparsan yap benden çıksın da ister öldürüyor mu kestiriyor mu?
Heh. Tamam. O zaman o zaman güzel bir fiyat diyeceksin. Düğe seksene seksen diyeceksin.
seksen demem diyemem abi.
Bak tamam, bak hepsine konuşalım.
Sedat abi konuşalım.
Bak işin gerçeğini söyleyeyim. İneklere de yüz elli lira diyeceksin. Tamam, ineğin biri kaba biri ufak. İneklere yüz elli lira de.
Tamam mı? Kalanını da neyse tosunları. Onlara şimdi o üç taneye iki yüz seksende
yüz seksen mi diyeyim?
he he düğeyle düğeyle tosunları karıştırma.
Hı.
yüz elli lira ineklere, seksende düğüye de.
İneklerin ikisi yüz yüz.
Abi düveyi doksana bırakırım. Cevdet abi.
Yok yok bak bir şey söyleyeyim mi bak.
Abi.
Ben sen aradın.
Allah razı olsun.
Ben çünkü ha ben sana birazını vereyim.
Tabii ben.
Tamam mı? Ondan sonra çekini vereyim. Ha günden önce paramız gelirse çeki bana verirsin.
Abi çekinen ben hiç uğraşmam.
Uğraşma tamam abi.
Uğraşmam çekinen.
yirmisinde paranı al tamam. Şimdi
Hayvanlarınkini dururum yirmisine kadar ama üç taneninkini şey yaparız.
tamam.
Bak.
Tamam dur tamam. Sıkıntı.
Pazarlığını bitirek. Bak danayı doksana bırakırım. Cevdet abi.
Yok o seksen bak.
Yok abi yok.
Ben ben ciddi bak.
seksen. Abi bak geçen ne dedin az çok piyasayı gezdiğimi biliyor mu dedin değil mi?
Dana. Heh. Ya biliyorum biliyorum.
Ya geçen gün verdiler valla montofon cinsiydim. Bu kadar da yokudum. Yemin ederim seksen liraya verdim.
Bak ben seksene bundan daha mondofonunu alırım. Bu benim için simental önemli değil. Şöyle yok hiçbir.
Yoktu bu kadar da yok.
Biz kullanmıyoruz.
Ya o ayrı. Onun vardır bir şey, güzelliği vardır. Her şeyde bir güzellik var. Tamam mı? yüz elli lira ineklere de.
Güzeller inekleri diyemem.
De. Ya bak inek kısmı.
Diyemem abi.
Kardeş gözünü yiyeyim.
Ya illa inek kısmı tabii de güzel.
Nereye gitti la o inek? Büyük inek.
Aha, aha. Büyük inek karşıda.
Ha o ha.
Bunun da danasını bu şey gibidir abi bu. Baharın saldığında gemi gibi, gemi gibiydi bu.
Adam dün yüz on liraya yüz on liraya şavreniye dün aldı. Aynı tosun gibi. yüz on liraya aldı. Yani şimdi pazarda bulunan beyde bulunmaz.
Ya illa ki buraya geliyorum bir tane mal görüyorum, oraya gidiyorum yirmi tane mal görüyorum.
Ha şimdi şimdi şu ineği şu anda beslesem size göre dersin ki üç yüz elli kilo gel. Gelmiyor abi.
Geliyor.
Bak şimdi sana göre
Abi ben besliyorum bak bu hayvanı besleyeyim ben üç ay bunu üç yüz seksen kilo getirmezsem neyim?
Hı. Ya of ne kadar kolay öyle ya.
Abi kestirdim daha biliyorum ben geçen sene kestirdim aynı boy.
O böyle değil. O bu, bu çatı ufak bunun bak.
Abi aynı hayvan.
Bak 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 şu var ya şu.
üç yüz seksen üç yüz seksen beş kilo getirdi.
Bak bak şu var ya şu. Şu tipler var bak. Onlarda limuzin şeyi var bak. Onlar geliyor. Bu gelmez.
Keşke Bahar'ınki fotoğrafını çekseydin de görseydin sen.
Ya var. Neyse.
Yani et tutuyor mu tutmuyor mu şey, kalıbına şeyine.
Şimdi dur. Tamam dur. Bunlara üç yüz dedik üçüne. Dedik mi?
Üçüne he?
Üçüne üç yüz dedik mi?
üç yüz diyemedik. Ben sana ben sana üçüne üç yüz ona bırakırım madem.
Ya dedik mi demedik mi? Yok üç yüz dedik mi?
Bak.
Az dur.
Bak bak ineklerden ineklerden yine onar şey yaparım ama düveden bırakmam.
Bırakır mı bırak.
İneklerden onar bıraktım.
Tamam düğe sende kalsın.
Düveyi de alacağım.
E, düğeyi alacaksın top.
Bırakmam derken yani fiyat olarak şey yapmam abi.
Heh.
Yani bunlardan bırakırım bak.
Tamam. üç yüz onlara dedik. yüz yirmi beşerden iki yüz elli de bunlara dedin mi?
üç yüz on numara dedim. Danalara mı?
Heh.
Yok danalardan hiçbir şey bırakmam.
Ne yüz elli liraya vereceğim.
He, yok yüz elli bundan yüz elliden aşağı vermem bunu.
Niye?
Abi dana, dana ya baksana.
Sebep ne? Danalına bir şey demedim de, de sebep ne?
Yok ya yüz yirmi beş ne diyorsun sen abi?
O kaç lira?
He?
O mu yüz yirmi beş lira?
Onu yüz otuza bırakırım dedim. Bırakırım dedim.
Hmm. E tamam bak.
Ona şey yapmam bak.
Bak şimdi şöyle yap bak. Kafan karışmasın. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, beş yüz elli liraya olur aşağı olmaz de. Üst üste hepsini.
Hesap yapayım ben.
Ha yap bakayım bak beş, ha beş yüz elli lira.
Ha hesap yap. Ben sana, sen söyle ben ben hesaplayayım, söyle abi.
Tamam mı? Ben senin
Abi ben ne diyorum sana bak.
De bakayım.
Heh.
Danalardan bir şey bırakmam dedim ya. Sen ben, ben de bir hesabını yapayım bakayım.
Ya bak bırakmam.
yüz elli sen onu yaz.
Bırakmam mı? Bırak.
yüz otuz onu yaz. iki yüz seksen mi?
Ya tamam.
yüz elli artı yüz otuz. He.
doksan düve yaz.
He.
Ben de bileyim hesabımı. Senin verdiğin yaz.
Tamam yaz yaz. Ne derse onu yaz.
iki yüz yirmi de ineklere yaz. yüz ona da.
altı yüz otuz mu çıktı?
iki yüz beş yüz doksan.
beş yüz doksan.
Sen ne dedin?
beş yüz elli lira de.
Yok beş yüz elli lira diyemez.
Bak.
Abi çok bir şey demedi sen de.
Yok yok.
Vallahi.
Yok.
Vallahi babam iyi dedi abi.
Abi baban iyi dedi. Allah bereket versin.
Heh.
Ben danalarımdan, ineklerden bıraktım, düğelerden bıraktım ama danalarımdan bırakmadım.
Ödeyeceğimiz. Heh. Abi bak ben üst üste ineklerden, danadan hepsinden öyle şey sabit fiyat konuşmuyor.
Tamam.
Erdal.
Abi kurtarmıyor abi.
Gözünü yiyeyim öyle sabit fiyat konuşma.
Kurtarmıyor abi.
Ya kurtarmıyor derken malına he?
Abi erkeklerden kurtarmıyor. Danalar için yüz yirmi beşe dediğin gibi yüz yirmi beşe şeye getiriyor.
Abi bak ben inekleri de almıyorum üzere. Ben ortalama yapıyorum.
Ben inekleri zaten ben tamam sen yüz lira dedim, ben zaten inekleri yüz ona da bıraktım.
Malın. Tamam neyse ben de deme şu kaba kaba bir kaba bir fiyat koyak dedim, tamam mı?
yüz yirmi dedim. yüz ondan aşağı olmaz dedim.
Ondan sonra altın üstünü ondan sonra yapak dedim. O da ineği mi de şu.
He he o.
Tamam. Sen şimdi e, üç yüzünü de verek yarın.
Abi üç yüzünde tamam yarın değil.
Kalan iki yüz elliyi de dediğim gibi çekini vereyim, benden işin olmasın. Ha, çek yine borçlu benim. Çeki verip de çek almam senin için garanti de. Çekin de götür baza, o günü geldiği zaman bankaya ver al kardeşim de. Bizi de yor, yorma kendinde.
Dediğim gibi abi aramızda bayağı var.
beş yüz elli liraya ver şu malı.
Versene abi beş yüz elli liraya ya.
Abi yirmi lira sen çıkacaksın, yirmi lira ben düşeceğim.
Akşam yükleyeyim.
Kaç öyle yirmi içinde?
yetmişinden hayırlaşacağız abi.
Kardeş bak ben sana, ben sana öyle bir geliş geldim ki.
Bak sen geldin ben de sana şey yaptım.
Erdal.
Abi daha abi ne diyorum sana, yetmişinden hayırlaşak gitsin.
Bugün de, bugün de verirse malını yüklerim. Ha, bugün de malını yükleyek, sen de kurtul, ben, ben de işime bakayım.
Hem hem sen ben de kurtulayım, sen de şey yap, hem tanışmış olalım, hem hayırlara vesile olur inşallah.
He. Tamam. İnşallah inşallah.
Dediğim gibi bu parayı böleceğiz, başka yok.
Olmuyor olmuyor.
Oluyor abi. O, olursa, olursa Cevdet abim, Allah bin kere razı olsun geldin.
İnan olmuyor. Ya niye olmuyor biliyor musun bak.
Gözünü severim.
Bak şimdi. Oğlum hesap et bak.
Sevdim.
Şu koy makineyi.
Abi.
Koy hesap et. Ben tek tek
Ha tamam.
Söylüyorum.
söyle.
Yazıyorum söyle.
iki yüz altmış danalar.
iki yüz altmış bin artı
Heh. seksen bin düye.
seksen artı
yüz lira büyük inek.
yüz lira artı
doksan lira da küçük inek.
doksan
Ne tuttu?
eşittir beş yüz otuz lira.
Bak. Benim hesabım bu.
Abi ne diyorum Cevdet abi bak.
Bak. Bak benim hesabım bu. Ama yirmi lira helalından hoş olsun sana.
Olabilir aynen.
Benim hesabım bu.
Abi beş tane, beş tane malda beş elli lira yapar.
Abi bak beş malda ben sana kaç lira vermişim?
Bak. Gözünü sevdim. Tamam. Şey yaparsa, kurtarırsa ne diyeyim sana?
Yok kurtarmıyor, kurtarmıyor.
Tamam.
Gel onu öyle yap.
Allah razı olsun.
İşimizi de yapak.
Bir lafımızla geldin.
E, yok ne demek.
Çok teşekkür ederim. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin abi.
Biz teşekkür ederiz abi.
E, bak alıcıyız. Uğraşmayak.
Tamam uğraşmayak diyerek dedim daha işte.
Onlar da şey atak. Ondan beşi birbirine alışkın ya. O kuzlacı inekler oradan alak.
Hepsini bir padoğa.
Ondan beş orada dursun.
Durur vallahi, ne var ki? Bunlar hatta yaylıma salsak.
Ee, ne güzel. Yaylımı yok ki aman aman.
Yok ki, yaylım mı var?
Mısır'la git güt sen de. Bizim bahçenin oralarda güt.
Yok ki. Bizim bahçe var bir tek. Orada iki günde biter.
<laughs> Ot mu çayır mı?
He, normal şey.
Hı.
Yok ya güdecek yer çok da. Ben yazın güdüyorum şeyde.
Nisan, Mayıs.
Nisan'da bizim orada erken bitiyor ya.
Bağırın.
Tam çayını aldırıyorum malın ondan sonra.
Hmm, erken yeşillik çekiyor. Ondan sonra zaten
Bizim mahalle böyle hep böyle şey. Tarlalar bıraktılar.
hmm.
Kimse ekmiyor.
Su, şey ya.
Vallahi
Hacet
Aslında orası sahipsiz yerlere abi böyle mısır ekeceksin anasını satayım.
su yok su.
Su yok değil mi oğlum?
Yağmur yağmadığı zaman kuruyor.
Su olmayınca o zaman regras mı? Kış regrasları var.
Yok hiçbir şey olmuyor. Oralar suya alışmış. Bunların burası susuz da olur da bir tarla suya alıştıysa
E yağmur suyuyla.
bizim mesela arazi sulak arazi ama su vermeyince burada da olmuyor abi.
olmuyor. Ha susuz mesela bizim Zile'de yerimiz var.
Suyu vereceğim.
Gır. Bak bir tane yağmur yağmadı. Yağmur yağmadan ayda doldu bu sene.
Doğrudur. Kimi yeri şey yapıyor, seviyor toprak.
Heh, seviyor.
Toprağının cinsinden.
Bizimki kan kırmızı abi toprak.
Tamam biz gidek o zaman.
Geçenler tamam abi.
beş yüz elli lira. Bugün de malım.
beş yüz yetmiş abi.
Akşam, akşam geleyim yükleyeyim.
Yok bir şey demiyor. Ee, ilk kez abisinden gelsin bugün abisi.
Akşamına gel yükle beş yüz yetmiş'in hayırlaştık, hayırlaştık, hayırlaşmadık.
Sıkıntı yok.
Diyemek.
Kardeş bak hesabı yaptım bak.
Allah bin kere razı olsun abi.
Bak yüz lira büyük ineğine koydum.
Tamam.
doksan lira şeyine koydum. Anla bunu. Yani malını öldürmedim.
Tamam öldürmedin. Güzel para verdin de olur söyledim Cevdet abi.
Tamam mı? Heh. iki yüz elli bugün hesabını atarım.
Yok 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 yok.
üç yüz lirayı da çekini veririm. Git çeki de ben Sulova'da yaşayan, Sulova'da bak bizim söyleme sahip düğün salonumuzda yolun kıyısında bizim arsalarımız var. Halide Osman Petrol'ünü biliyor musun?
Hı.
Onun altı komple bize ait. Apo'ya sor de ki bunlar nasıl biri, ben bunlara mal vereceğim.
Ha.
Veyahut git şeye sor, Mıstık'a sor. Mıstık de bu Cevdet'te mal verdim. E, sor herkes.
Para illaki gelir abi. Dedim.
Kepçe kulağı de.
<laughs> Kepçe olur.
İlla ki <laughs> kepçe kulağı seni yoruyor değil mi?
<laughs> Yok. Yok o da yormalı.
Yormuyor. Ee,
Geçen sene verdik ona. Ben geçen sene vermedim. İleriki senelerde verdim de.
e, akşama kadar beraberiz.
Geçen sene bir arkadaşınkine falan verdik.
Beraber de geziyor.
Doğrudur.
Sıkıntı yok kardeş. Allah kimsenin e, emeğini zayi etmesin. Kimsenin parasını da götürüp şeye vermesin. Yazık.
Şimdi abi babam da az vermedi, sen de çok demedin ha.
Heh.
Yani pazarlık aslında benim gözümde olmayacak bir şey yok.
Yani ortası bak tamam gülüm ama şey yaptım ben. Olmayacak bir şey kalmadı ki zaten. Bak ne dedi?
He.
beş yüz elli dedi. beş yüz doksan çıkar.
Yani ne yani sen satıcısın, babam da alıcı.
Ortaya böyle gez dedim.
Sen yalandan yere piyasa sorayım diye çağırmadın, biz de yalan yere gezek diye gelmedik.
Ben yalandan piyasa sorayım diye çağırdım.
He.
Öyle bir şey olsa biraz yüksekten uçardım.
Belli oluyor abi.
Senin verdiğin fiyatı şey yapardım. Abi kurtarmıyor beni.
Allah işini rast getirsin derdim, şey yapardım.
He. Belli oluyor abi, satacağın belli oluyor.
Hadi.
Yani sen de malın da güzel, sen de
Abi böldüm ben Cevdet abi.
Bölecek bir şey yok. Bak
güzelsin.
Yok.
hesabı yaptım.
Abi yaptın.
Senin bak danalarının yüz otuz lira koydum. O danalara yüz otuz liraya pazarda kimse almaz.
Alır abi.
Ya hiç kimse güzelliğine şey değil. Ben herkes hesabına bakıyor.
Cevdet abi. Abi alır.
Hesabına bakıyor abi. Sen istediğin kadar.
Abi alır alır. İlla ki alır.
Ya neyse biz de yüz...
Benim malımdan ya bu zamana kadar bak.
Ya işte bak.
Sevgili sor. Yine bu Mustafa Gel'le işte o kepçeyle mepçeyle dövüşe dövüşe şey yapıyorduk pazarlık. Bir sefer benim malımdan zarar etmemişler hiçbir zaman.
Abi mal da ne Ya ben
Ya alınan maldan zarar edilmez.
Hiçbir zaman bak.
satmaya almıyorum ki malı. Ben beslemeye alıyorum.
Abi beslemiyor da alsan, satsan da adam geçen sene benim kapının önünden yükledi, pardon ileriki sene kapının önünden yükledi. Slova'ya gitti adam kime verdi bilmiyorum Mustafa Gil. Arabadan indirmeden. Anası.
Bizim şimdi bizim bir döner çark var.
Aynen.
Bizim şimdi tosunlar var. Kesiliyor, yerine mal geliyor. Fazlalığımız oluyor. Geliyor biri diyor ki baba düğeyi ver diyor. Veriyorum. Ben de almaya da alma da bitmez, satma da bitmez.
İlla ki canım bu işle uğraşan adama şey yapar mı?
Ama ben ben bu malı illa alıp satacağım, ben de yok o.
Bitmez.
Ben kesin hayatta.
Millet, millet için mal almıyor.
Ha, olursa kapımda satarsam ben pazarda mal çekmem.
Hı hı hı.
Herkes şaşırıyor ya sen nerede bu işi yapıyorsun? Ben gidiyorum köylerden alıyorum, gidiyorum olursa oralara veriyorum.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun de. Tamam Erdal.
Abi yetmiş, yetmişinden ayrılaşak abi gözünü sevdi.
Ben alamam Erdal. Sen sen iyi bir eline fırsat geçti, nasip geçti.
Abi senin eline de güzel şey geldi.
E, niye geçti?
Güzel mal geldi.
Ben senin malın içine mal ayırmıyorum.
Se, seni, sana da güzel mal geldi. Abi.
Ben malın içine mal ayırmıyorum Erdal.
Abi tamam ayırmıyorum.
Gözünü seveyim. Tosundan yüz kırk liraya geliyor.
Ayırmıyorum, sıkıntı yok.
Tosundan yüz kırk liraya geliyor. Hesabını yap. Senin ineklerin yüz elli lira yapmıyor. doksan lira yapıyor. Düğende seksen. Ha yine kendin bilin.
Abi bıraktım ben abi.
Tamam mı? Bir şey demiyorum. Hadi görüşürüz kardeş.
Hadi eyvallah abi.
Hadi oğlum.
Abi hadi kolay gelsin, hayırlı işler.
Hadi eyvallah.
Ha, olursa beni bugün bugün yarın ara. Çünkü bir saat söz verdiysek paranı ayarlamam lazım. Şimdi gider bir yerde mal alırım. Bu sefer kusura bakma. Dersin ki abi para verdiler geri dönüp yaladılar dersin. Bu sefer de bize yapsın.
Öyle yok.
Hayırlı olsun de.
Heh.
Abi tamam hayırlı olsun diye.
Yok ben beş yüz elliden
He.
yetmişine, yetmişine hayırlı olsun diye.
kardeş mümkünatı yok. Ben olay
Sen şimdi bize hayırlı olsun de bir gidince ona göre hesabımızı yapak.
Vallahi hesabı hesap.
He, ben ona göre benim maaşımı on tane yere uğrayacağım.
Hesabını yap akşamına da pikabı doldu gel akşamına.
Biz bugün gezeceğiz akşama kadar.
Abi sıkıntı yok. Abi pick-up şimdi geliyor.
Bu, bu, bu akşam gelemek gerçi.
<laughs>
Akşam dünürlere gideceğiz.
Buna kız istemeye gidiyor.
<laughs>
Vallahi abi.
Buraya oysa vereyim Erdal.
Abi tam buraların arabası.
Bu bak bunda şey var.
Bunlar canavar var ya bunlar.
Bunda Megan var.
He.
Dedim Megan'dan gitmem dedim. <laughs> Bundan gideceğim.
Gitmiyor ki.
He?
Bende de vardım Broadway'le.
Ben ağır, ben ağırdan aşağı inmezdim.
Mıs Mısır taşıyordum ben şeyle. Şimdi şey aldım lineye. Asfalt yolun kenarına bırakayım. Geçenlerde bir sefer indim.
<laughs>
He.
Kötü indi yere.
Onun için bunun kıymetini bileceksin.
Bunlar ha bunlar araba ya.
Ben bundan Kastamonu'ya gidiyorum.
Abi.
Erdal'ım bu senin için büyük bir nasip.
Abi senin için de nasip.
Gel bugün olayım dersen hesabına paranı da atayım bugün.
Erdal abi sen de Adamsın, malların da adam.
Vallahi.
Malların da güzel, sen de güzelsin.
Yok yok desen ki oradan bir kuruş hakkın yok.
Siz de adamsınız abi.
E, yok.
Siz de
Ben
Allah razı olsun.
adamsınız.
ben yirmi milyar havadan para verdim fazladan.
Siz de, siz de konuşmanızdan şeyinizden siz de adamsınız.
Heh. Yok önemli değil kardeş.
Allah razı olsun.
Konuşmak seni yanıltmasın.
Sıkıntı değil. Yok yok. Az çok insanoğlu biz de çalışıyor az çok.
Heh, yanıltmasın seni.
Huzur evinde çalışıyorum ben burada.
Maşallah.
Bazı insanları az çok tanıyorum konuşmadan, görüşten şöyle baktığın zaman insan temizliğini falan şey yapıyor.
Bilirsin, bilmez misin? Sen de yorma. Daha bu ayağına gelmiş. Bu insanlar yorma Erdal.
Abi yormadım ki ben seni. Gözünü sevdiğim abi.
Ben sana beş yüz otuz liradan hesap açsam dersin ki tamam. Ha ben işin ciddi boyutundan da e, şimdi iki yüz elli lira atacağım.
Yormadık, yormadık. Yormadım ki abi.
Biz ya benim derdim şu, diğer gittiğimiz yerlere ona göre hesabımızı yapak.
Bak paranı da bugün atacağım. Yani, abi benim bak bir buçuk trilyonum anguzlarda. Ben benim sen diyorsun ya sizde para biter mi? Bizim mal var bes kesileri. Aha mal verdik geçen kesime yirmi günlük bize şey verdi. Ama her zaman verdi. Sizin gibi değil bizim. Biz orada güvene dayalı iş yapıyor.
<laughs> Aynen tabii canım, aynen.
Siz şimdi burada dersin ki bizim orada desek benim param al al siktir malın da senin olsun. Kimsenin umurunda değil.
Aynen.
Ama gidiyor öpüyor, seviyor kardeş.
Sizinki daha bir farklı tabii canım.
İş çevirmek zor.
E, aynen öyle.
Ama senin paran dakikasında ödeniyor.
Biz üç tane mal satıyoruz. Sen senede dünyanın malını alıp satıyorsun.
Heh. Ya işte diyorum ya kolay değil.
Sizin az bir şeyiniz farkı var. Aynen öyle.
Ha ben sana söz verdim bak bu çeki sana yazdığım zaman o, ben o gidip bilezik bozdurup o çekini yine ödemem lazım. O çekim yazıldı benim bitti. Yani çek yazılsa bile sen paranı alıyorsun benim itibarım bitiyor.
Yani.
O çek yazılması kolay bir şey değil. Bir de Ziraat Bankası. Benim orada trilyonlarca kredim var. Onun için demek ki hani bazıları diyor ya çek çükten. Çek çok önemli mevzu. Eğer Ziraat Bankası'nınsa ama diğer bankanın çeki beni ilgilendirmez.
E, olmaz olur mu ya? İlla ya sürekli çalıştığın bankadan kırmızı kalem yer misin?
Ha, yarın da çekini yazar gelirim. Tamam mı? Yarın da çekini yazar gelirim. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sen
Hesabımız böyle. Desem bir kuruş yine vermem. Bak bir kuruş yine vermem oraya.
ne?
Boşu ben almazsam geri dönüp bir daha alamam bu malı. Ha şimdi bak vallahi hafızalı arıyordum. Sen şey yap, hayırlı uğurlu olsun da uzatma bu işi.
Yetmişine mi?
Vallahi yok. elli yok yok elli elli.
Yetmişine mi? <laughs> Yok abi. Yok.
Yok bak bir şey söylemiyorum.
Bak.
Bir kuruş oradan sen alma hakkın yok. Benim sana otuz oradan bile bile fazladan verdim. O da dedim ki la bir tanışmış olak. Vallahi ondan veriyorum ha.
Tanışmış olarak ayrı mesele yok.
Hayırlı olsun de uzatma.
Yok on lira daha bırakırım. Onda niye?
Lan desen desen bir kuruş yine vermem.
Bak az dur. Bir laf. Bak bir şey diyeyim.
He.
İster ver ister verme. Bende bir tane hasta çocuk var.
He söyle. He.
Rehabilitasyonda.
Senin çocuğun.
Zeka şeyli. Ben onun için sana onun, onun için on lira daha vereceğim abi.
Allah yardımcısı olsun. Allahu Teala bir an önce sağlığına kavuştursun.
on lira daha vereceğim.
Ama ben, ben yapamıyorum.
Başka da bırakamam.
Ben çünkü niye yapamıyorum? Ben çünkü olanını verdim.
Abi ben güzel bırak.
Hesap, hesap elinden yaptı.
Tamam güzel yaptık.
Sıkıntı yok.
Güzel güzel verdim.
Sıkıntı yok.
Ben de güzel şey yaptım. Fazla şey yapmadım.
Sıkıntı yok. Bir daha geri dönüp birbirimizi yormayak. Ben de kıvırmayayım. Sen de kıvırma. Ben de kıvırırım. Derim ki oradan gidip mal alırım. Yazık burada pazarlık bitsin. Uzatma.
Parası
iki yüz ellini hemen veriyorum. üç yüzünde yirmisinde çekin alıyorum.
üç yüzünü peşin üç yüzünü alayım. Gerisini öyle şey yap.
üç yüzünü tamam.
yirmi on beşine. yirmisine mi dedin? on beşinde ödemem var.
yirmisine, yirmisine.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Var mı Ziraat Bankası?
<clears throat> Ya gerçekten bunları yarın yüklesek ne olur ya?
Olur olur, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz değil mi abi? Biz vallahi bugün malda gireceğiz, maldan sonra hemen gideceğiz de.
Arkadaşım burada yükleyemek biz bunu. Yarın akşamından geri evde yüklüyor.
Evde yükleyeceksin.
Eve geleceğim.
Zaten evde, he, burada yükleyemeyiz.
Beş, beş buçuk gibi falan ev, köye gelirsiniz.
Tamam.
Getir ver IBAN'ını. Ha şimdi iyi oldu. Niye oldu? Şimdi ee, diyecekler öyle.
He, bundan sonra gideceğimiz yerlerde şöyle bir kasılak, şöyle bir diyek ki lan ne kadarımız kalmış?
Param da yok ha.
yüz milyar. O zaman biz yüz milyarlık mala bakak.
Getir I B A N'ını.
Hadi bir dakika abi.